Kıymetli seyircilerimiz, geçtiğimiz programda sizlere söz vermiştim. Kalan bir maddeyi daha sonra beraberce işleyelim diye. Beraberce derken şunu kastediyorum. Sizler inşallah bizlere dua edeceksiniz, dua ediyorsunuz. O manada birlikte bir meseleyi beraberce mütalaa etmeye çalışmış oluyoruz. Hani şöyle bir hatırlayalım. مَا arafnâke hakka marifetike ya maruf, مَا abetnâke hakka ibadetike ya mabud, مَا zekernâke hakka zikrike ya mezkur, مَا şekernâke hakka şükrike ya meşkur. O ilk üç bölümü kısa bir şekilde ele almaya çalışmıştık. Şimdi dördüncü bölümü ele almaya çalışacağız inşallah. مَا şekernâke hakka şükrike ya meşkur. Ey şükredilmesi gereken zat-ı ecelli âlâ, sana hakkıyla teşekkürde bulunamadık. Dünyevi işler bazen bizi bizden alıyor. Kendimizden, ailemizden, sevdiklerimizden, duygularımızdan, düşüncelerimizden, ideallerimizden bizi koparıp gidiyor. Adeta bizi bir cenderenin içine sokuyor dünyevi işler. Bir de bakmışız ki bir ömür bitmiş, zaman geçmiş, her şey neticelenmiş. Hani belki de hayatını iyi geçirememiş insanlara Hazreti Üstad onların hissiyatına tercüman olmuş. Eyvah, aldandık. Şu hayat-ı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Sonunda bakmışız ki koskoca bir ömrü heder. Hani Efendimizin huzuruna yaşlı bir adam gelir. Allah Resulü çok meşguldür sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir'e işaret eder. Ya Ebu Bekir, sen bu yaşlı adamın derdi neyse ilgilenir misin der. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, tabii ki der. Yaşlı adamla konuşur. Yaşlı adamın derdi büyüktür. Yaşlı adam bir günaha girmiştir. Kendisine gadretmiştir. Fücur işlemiştir. Yoldan çıkmıştır. Allah'ın sevmediği bir iş yapmıştır. Ama çare olarak Efendimizin huzuruna gelmeyi denemiştir. Hazreti Ebu Bekir ve o yaşlı adam Efendimizin huzuruna girerler. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz şöyle söyler.
Haze raculun şeyhun gadara ve fecera ya Resulallah hel min tevbetillah. Bu adam kendine gadretmiş, günaha girmiş, fücur işlemiş. Bir tevbe olup olmadığını, o kapının açık olup olmadığını soruyor ya Resulallah. Allah Resulü kim bilir içinden nasıl burkuldu. O yaşlı adama döndü, şöyle söyledi. Sen kalbinden gele gele inanarak şehadet kelimesini söyler misin? Adamın gözleri yaş dolu, dudakları titrek titrek kelime-i şehadeti söyler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Der demez Allah Resulü, sen öyle samimi söyledin ki Allah senin günahlarını affetti der. Onun kalbine bir ümit bahşeder. Ümit tohumu eker. Allah'tan ümit kesilmez. Çünkü Kur'an la teknatu min rahmetillah diyor. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Çünkü Allah günahları affeder. Yeter ki ona teveccüh edilsin, ona inabe edilsin, ona dönülsün. Samimiyetle ona döndükten sonra Cenab-ı Hakk'ın affetmeyeceği günah yoktur. İnsanlık yer yer yoldan çıkıyor, kendisini unutuyor, ailesini unutuyor, değerlerini unutuyor, niçin yaratıldığını unutuyor, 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 unutuyor. Halbuki Kur'an bize diyor ki, "Vezkur rabbeke ize nesit." Unuttuğun zaman hemen Rabbine dön. Hemen Rabbini an. Onu unuttuğun anlar için Cenab-ı Hakk'a teveccüh et. Cenab-ı Hakk'a tevbe et. İçinde bir burkuntu olsun. Hani etrafına bak şöyle. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetleri düşün. Bizi insan olarak yarattı. Bizi nimetleriyle perverde etti. Bizi sonsuz nimetleriyle şerefyab etti. Etti ama biz kullar yer yer ona teşekkür etmeyi unutuyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'de ve kalilün min ibadiye şekûr. Bu bana çok dokunur kıymetli seyircilerimiz. Cenab-ı Hak diyor ki, Kullarımdan bana teşekkür edenler ne kadar da az. Halbuki Allah'ın nimetleri sonsuz. Neden biz teşekkür ederken pintilik yaparız, cimrilik yaparız? Bütün hissiyatımızla neden Allah'a teşekkür edemeyiz? Bu çok acıdır gerçekten. Bize küçük bir hediye verene karşı bazen tekrar tekrar teşekkürlerimizi ifade ederiz. Minnetimizi ifade etmeye çalışırız. Ya Allah'ın nimetleri karşısında acaba nasıl davranmamız gerekir? Hazreti Davud aleyhisselam, Ya Rabbi ben senin nimetlerine nasıl teşekkür edebilirim ki? Çünkü teşekkür ettiğim zaman o teşekkür etme de ayrı bir teşekkür istiyor deyince Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'a diyor ki, işte asıl teşekkür budur. Nimetleri vereni derk etmektir, anlamaktır. O hissiyatla dolup taşmaktır. Cenab-ı Hakk'a öylece teveccüh etmektir. Asıl teşekkür budur. Farkında olmaktır. Nimetlerin farkına varmaktır. Farkındalık gafleti dağıtır, dikkatleri toplar. Farkında olan insan evrene bir farklı bakar. Kainatı yaratan zatın karşısında duruşu farklı olur. Her nimet kendi cinsinden teşekkür ister. Ama nimetler teşekkür görmezse şayet bazen bizleri terk eder. Acaba dilimizle, kalbimizle, beden dilimizle yapmış olduğumuz teşekkürler yeterli midir? Zannediyorum sizler de hayır diyorsunuz değil mi? Ya nasıl teşekkür etmeliyiz? En güzel teşekkür nasıl olmalı? Hani ibadetlerle, samimi niyetlerle, Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını yerine getirmekle, bilhassa farzlarına karşı hassas davranmakla, hani secdeyle, namazla, hele hele gecenin hiç kimsenin görmediği zaman dilimi içerisinde kalkıp hiç olmazsa 2 rekat, 4 rekat, samimi bir niyetle, huşu içerisinde o kılmış olduğumuz namaz Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine karşı zannediyorum çok büyük bir şükür olacaktır.
Hani kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem geceleri kalkar, ibadet eder, yer yer istirahat eder ama çoğunlukla ibadette geçirirdi. O bize bir usul, bir adap da öğretiyor, edep de öğretiyor. Uyanıyor, namaz kılmak için kalkacağı esnada hanımı Ayşe validemize der ki, ya Ayşe, müsaade eder misin? Rabbim için biraz kullukta bulunayım, namaz kılayım. Ya Resulallah der, sizinle beraberken, birlikteyken, aynı ortamı paylaşıyorken dünyanın en mutlu, en bahtiyar insanı ben oluyorum, bizler oluyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'a karşı yapacağın ibadete mani olmak istemem. Ve kalktı diyor Hazreti Ayşe validemiz. Allah Resulü namaza durdu. Uzun bir namaz oldu. O namaz farklı bir namazdı. Gerçi Efendimizin her namazı farklıdır. Çünkü o Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek namaz kılıyor. Namazın hakkını tam anlamıyla vererek namaz kılıyordu. Kıyamı farklı, rükûsu farklı, secdesi farklıydı. Gözyaşlarıyla, okuduğu ayetlerle adeta sadece kendi dünyasını değil, bütün dünyaları aydınlatmaya çalışıyordu. Hazreti Ayşe validemiz müdahale edemiyor. Çünkü uzun bir namaz, gözyaşlarıyla, hıçkırıklarla kılınan bir namaz. Nihayet namaz bitiyor. Ayşe validemiz, ya Resulallah, Kur'an hakkınızda şöyle demiyor mu? İnna fetahna leke fethan mübine. Liyagfire leke Allahu ma tekaddeme min zenbike ve ma teahhar ve yutimme nimetehu aleyke ve yehdiyeke sıratan müstakime. Gelmiş ve gelecek Allah senin yok ya, olsa bile hata, kusur, onları affettiğinden bahsediyor bu ayette. Ama sen kendini çok telef ediyorsun. Çok hırpalıyorsun ya Resulallah. Nedir bu kadar gözyaşı ya Resulallah? Nedir bu kadar titreme? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönüyor Ayşe validemize şöyle sesleniyor. Efele ekûnü abden şekûra ya Ayşe. Ya Ayşe, Allah'ın bana vermiş olduğu bu sonsuz nimetler karşısında, beni peygamber yapması karşılığında, bana Kevser vermesi karşılığında, bana Kur'an'ı göndermesi karşılığında, bana güzel bir ümmet vermesi karşılığında, güzel arkadaşlarımı vermesi karşılığında ve vermiş olduğu sonsuz nimetler karşılığında ona teşekkür eden bir kul olmayayım mı?
Efela ekûnü abden şekûra. Kainatın efendisi bize yol gösteriyordu. Gece ibadet için dahi eşinden izin istiyordu. Ama Rabbi ile baş başa kaldığı zaman adeta bütün her şeyi unutuyor, Rabbi ile adeta bütünleşiyordu. Belki de şöyle diyordu: İnayet ettin, elimizden tuttun. Bize nimetlerin en güzellerini sundun. Nasıl teşekkür edeceğimizi maalesef bilemiyoruz. Yetersiz kalıyoruz. Bundan dolayı mâ şekernâke hakka şükrike ya meşkur. Ey kendisine sonsuz nimetlerden dolayı hakkıyla şükredemediğimiz Zat-ı Ecelli Âlâ. Bu nimetlere nasıl teşekkür edebiliriz ki? Hani bir padişah bir bayram günü raiyetini davet eder sarayına. Herkes oraya gelirken çok güzel hediyelerle gelmiştir. Fakat birisi var ki onun hediyesi belki de hiç hükmündedir. Öyle bakar ki, öyle güzel hediyeler gelmiş ki adeta mahcup olur. Ama aklına çok güzel bir fikir gelir. Hazreti Üstad bunu 24. sözde ne kadar güzel takdim eder. Der ki, ey seyyidim, görüyorum ki sana çok güzel hediyeler gelmiş. Sen bu hediyelere layıksın. Hatta daha fazlasına layıksın. İktidarım olsaydı, gücüm yetseydi, ben bütün bu hediyelerden daha fazlasını sana getirirdim, hediye etmek isterdim. Padişahın hediyelere ihtiyacı yoktur. Ancak raiyetinin sadakat derecelerini görmek istemektedir. Ama bu fikir padişahın çok hoşuna gitmiştir. Evet, bizler de şu kainatın Cenab-ı Hakk'ın karşısında yapmış olduğu kulluklar karşısında, peygamberlerin yaptığı kulluğun yanında, Efendimizin yapmış olduğu kulluğun yanında, sahabilerin, tabiinlerin, tebe-i tabiinin, günümüze kadar gelmiş olan Allah dostlarının kulluklarının yanı başında belki bizim kulluklarımız hiç hükmündedir. Ama şu niyetle, Ya Rabbi sen bütün bunlara layıksın, teşekkürlere layıksın. Ya Rabbi bütün kainatı arkamıza alıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ancak sana kulluk yapar ve ancak senden yardım dileriz diyoruz. Bütün kainatın yapmış olduğu istianeleri Bütün yapmış olduğu duaları, yapmış olduğu ibadetleri sana takdim ediyoruz Allah'ım. Sen çünkü onlara hatta daha fazlasına layıksın. Sen diyorsun ki Ya Rabbi, le in şekertum le ezidenneküm ve le in kefertum inne azâbi leşedîd. Şükrederseniz artırırım ama yok nimetlerime nankörlük yaparsanız azabım pek çetindir. Yani bir anda azaltırım demiyor. Yer yer imtihan için belki de nimetler devam ediyor ama sonunda Allah muhafaza buyursun işin bir azap tarafı var. Böyle bir bayram gününde gönüllerimizin coştuğu, ümitlerimizin heyecanlandığı, gerçekten doruklara çıktığı böyle bir zaman dilimi içerisinde biz Cenab-ı Hakk'ın rahmetine talibiz, onun merhametine talibiz. Ümit ediyoruz ki Cenab-ı Hak inşallah şu yaşadığımız Ramazan münasebetiyle, idrak ettiğimiz Kadir Gecesi neticesinde ve şu anda yaşadığımız bayramın yüzü suyu hürmetine Rabbim inşallah bizim hatalarımızı, günahlarımızı bağışlayacak, bizleri kalben mesrur etmiş olacak. Onu ümit ediyoruz. Allah Resulü Cenab-ı Hakk'ın karşısında hep niyaz makamındaydı. Naz makamında değildi. Hatta bir ara büyüğümüz bunu takdim ederken parmağının şöyle ucunu gösterdi. Allah Resulü dedi, şu parmağının ucundaki bir zerre kadar Cenab-ı Hak'tan bir iyiliği hissettiği anda öyle teşekkür eder. Öyle içten gele gele teşekkür eder. Bu da Cenab-ı Hakk'ın çok hoşuna gider. Ve Cenab-ı Hak da o nimeti bu teşekkürden dolayı artırır. Artırdıkça Efendimizin teşekkürü artar. Teşekkür arttıkça Allah'ın nimetleri artar ve böyle devam edip gider. Demek ki bizler de Allah'ın bize sunmuş olduğu nimetleri bir düşünebilsek, üzerimizdeki nimetleri fark edebilsek, belki başkasında olmayan bizde olan ne nimetler vardır. Çünkü Allah nimetleri kulları arasında yer yer paylaştırmıştır. Herkese farklı farklı nimetler vermiştir. Bazen de nimeti Cenab-ı Hak kısar. Acaba o andaki bizim tavrımız ne olacaktır? Ona bakar. Nimetleri paylaşmak da bir teşekkürdür. İsterseniz gelin her zaman yapmış olduğunuz gibi ve yapmaya devam edeceğiniz gibi. Çünkü az buçuk tanıyorum sizleri, dostlarımı tanıyorum, arkadaşlarımı tanıyorum. Siz Allah yolunda olmanın zevkine eren insanlarsınız. Siz Allah için paylaşmayı seven insanlarsınız.
Duygularınızı paylaşıyorsunuz, sabrınızı paylaşıyorsunuz, dertlerinizi paylaşıyorsunuz, sofralarınızı paylaşıyorsunuz, evinizi paylaşıyorsunuz. İhtiyacı olan, muhtaç olan kimler varsa, onlarla neye ihtiyaçları varsa paylaşmaya çalışıyorsunuz. Öyleyse şu bayramı da bayram olabilmesi için gelin şefkatimizle, merhametimizle, ilgimizle, sevgimizle, tebessümlerimizle, ruhumuzda mayaladığımız o güzelliklerle çevremize güzellikler sunmaya çalışalım. Bunları inşallah paylaşalım. Ben bu vesileyle tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde çok kıymetli kullar olmamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte Rabbim nice bayramlar, nice Ramazanlar, nice güzel zamanlar nasip etsin inşallah. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.